Selamlar Romalılar, lejyonlar, hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance ikide iti eve gönderdiğinizde nasıl geri getirebileceğinizi göstereceğim. İte herhangi bir yerde komut verdiniz diyelim. Eve git diye seçtiniz komutu ve eve gitti it. İt sizi takip etmiyor artık yol boyunca. Zelo arabacıları hanına gidiyor şimdilik. Çünkü benim yuvam orası. Başka bir yerde de ev sahibi olmuş olabilirsiniz. Oraya gidecektir it. Benim karakterin açlıktan başı dönüyordu. Burada bir küçük bir yemek molası verdim. Görüyorsunuz it ile herhangi bir iletişime geçemiyoruz. Etkileşimimiz yok. Bu başıma geldiğinde panik olmuştum. <laughs> Kendi kendime demiştim ki ben herhalde köpeğe kötü davrandım. Yemeğini mi eksik bıraktım acaba? Az mı sevdim köpeği bilemedim. Çok üzüldüm. Bir daha benimle gelmeyecek diye. Sadece basit bir işlemle geri alabileceğimi biraz denedikten sonra anladım. Tüm umutlarımı yitirdiğim anda Hancı'yla başka bir konuyu konuşmaya gitmiştim. Hancı'da bir baktım köpeğimi almaya geldim seçeneği çıktı. Aman aldı beni bir mutluluk. Böylelikle köpeğime geri kavuşmuş oldum. Sizlere de it ile mutlu günler diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Özge anacığım. Bye.